Evet, selam herkese. Hepinize hayırlı günler ve bol kazançlar diliyorum. Bir iki günlük bir ara vermiştim. Pazar günde biraz kendimi hissetmiyordum. O gün zaten tahmin de vermedim. Katıl içinde vermem gereken tahmini pazartesi günü Bursa yarışlarında verdim. Onlar için yayınladığım küçük şablon vardı yani video tahminlerimde. Topluluk bölümünde geniş halini de yayınladım. Orada geniş halinde zaten altılı da vardı. Tekimiz de oturdu. Verdiğim o bir günlük ara bile hem sağlam açısından hem de beynimi boşaltma açısından bana çok iyi geldi. Yarın da Ankara yarışlarına zehir gibi, zıpkın gibi başlıyorum. Yani silah gibi gireceğiz. Bakalım bundan sonraki tahminler nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, dilerseniz Ankara tahminlerime geçmek istiyorum hemen. Yine 2 altılı var Ankara'da. Ben sadece ikinci alt diye yorum yapacağım. İkinci alt diye çalıştım. Akşam Kocaeli'de de yine tahminim olacak ama onu katıla özel yayınlayacağım. Orada da zaten Murat Günzel'in bindiği bir tane at var. Muhtemelen o grubu geçecektir Bestekar. Onun üzerine bir şablon kuracağım. Siz de artık bildiğiniz gibi yaparsınız. Evet, Altıgan ilk ayağı maiden bir yarışla başlıyor. 1200 metre kum pistte koşulacak. Bu yarışta ben öncelikle yani yarışlarına baktığımız zaman zaten 1, 2, 3, 4, 5 tanesi koşmuş bunların içinde. Çok da öyle bir koşan bir safkan yok. O yüzden galoplara yöneldim. Burada galoplarına bakaraktan çıkardığım isimler 1, 2, 4, 8, 10, 11 ve 12 nolu safkanlar. Yani altılı ganyan ilk yanda bu 7 ata şans veriyorum. Bunların içinde özellikle 1 numaralı Akınzade'nin yaptığı 800 metrelik galobunu çok hoşuma gitti. Daha sonra 12 numara sanırım, özür dilerim. O Kaz isimli safkan. 10 numaralı safkanda binine 1.02 bir galop yapmış. İlk defa koşacak bir at için yani bunların içine baktığım zaman 1.02 yapan pek bir at da göremedim. Bu iki atı biraz daha ön planda tutuyorum. Yani diğerlerine göre ama tabii ilk yarışlar olması nedeniyle de çok da böyle banko hani işte bu iki at yeterli falan da diyemeyeceğim. Onu da belirteyim. Altıgan ikinci ayağı günün uzun mesafeli şartlı 4 bir yarışı 2 metre kum pistte koşulacak. Bu yarışta 4 numara Sanof'tayı banko yazma taraftarıyım. Gün içindeki programa baktığımda benim aklım yatan en sağlam teklerden bir tanesi bu olarak gözüktü. Ve bu safkanda karar kıldım. Yani baktığım zaman Mr. Rain, Punch Mahal, daha sonra işte yine onlarla beraber koşan High Pressure. Bu safkanlar o gün Taşkesen'e geçilmişlerdi. Yani bir numara Mr. Rain kazandı ama neredeyse bana benim gözümde yarışı Taşkesen kazandı. Çünkü o yarışta Taşkesen 2-3 yerde çok kötü faul yedi. Yani o faullere rağmen o at oralardan çıkıp geldi neredeyse bu atları geçiyordu o yarışta. Fakat potada ikincilikte kaldı.
Benim nazarımda o yarışı Taşkezen kazanmıştır yani. O yarışta da bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Protesto çıktı mı çıkmadı mı, değişti mi yarış, yani red mi oldu bilemeyeceğim. O yüzden dediğim gibi bir kere Taşkesen'i geçen, yani Taşkesen'in kazandığını varsayarsam şimdi kıyasladığım zaman Son of Day bunlardan çok daha üstün bir at olduğunu düşünüyorum. Bu yarışta ön tarafta gidecek bir Osman Baba var. Yine aynı stilde El Prado var. Kafamı kurcalayan bu iki safkan ama neden El Prado'yu söyledim? İkisi de antrenör ekürüsü aynı. Yani en mutlu da antrenör olarak gördüğüm kadarıyla. Hani ikisi de stili olarak kaçan safkanlar. Nasıl bir taktik uygulayacaklar? Yani birinden birini bekletip birini mi kaçırırlar? Hani şimdi iki tane alt sahibi ikisi de derse ki benim atım kaçsın kardeşim derse antrenör mecbur diyecek. Yani yapacak bir şey yok, öyle yapması lazım. Yani onların taktiği biraz da koşu belirleyecek ama ben Osman Baba'nın eski formundan da pek olduğunu düşünmüyorum. Ne kadar da ön tarafta hani kaçmaya kalksa da yine de El Prado, özür dilerim, El Rapido rahat bıraksa bile Punch Mahal gene bir nebze bana göre pres uygulayacaktır Osman Baba'ya. O yüzden de kendini iyi tanıyan ve son yarışları gayet güzel olan 4 numaralı Son of Day'de Akın Sözen'de bana göre bu yarışı kazanacaktır diye düşünüyorum. Altıgan 3.'ye 16 handikap yarış. Burada da özellikle 1 numaralı Gazınç'ı birinci at tutuyorum. Bana göre bu safkanların içindeki en iyi at 1 numaralı Gazınç. Bir iki yarışta gördü bu safkan. Son yarışında özellikle de özür dilerim. Son bu yarış için galobunda da baktım. İdman pistinde 856 bir galop yaptı. Gezinti şeklinde yapıyordu. Yani kafası dik, kuyruğu dik bir şekilde emin fulelerle potaya girdi. Yani üstündeki aprantisine biraz güvenebilsem tek bir yazardım bu safkan ama güvenemiyorum İsa Katar'a da. O yüzden yanına mecbur rakip önereceğim. Bunlardan bir tanesi son yarışında kapalı gözlük takısında takınca aynı zamanda da önde kovalayan olmadığı için rahat bir tempo kurduğu yarışta kazanma başarısı gösteren 2 numara Güzel Çocuk olacak. Yine bu iki safkandan sonra daha önce birincilik yaptığımda o gün 16-17 lira gayeni vardı ve ben ilk at olarak buradan sizlere önermiştim. 9 numaralı Onatkan. Daha sonra koştuğu iki yarışını pek iyi koşmadı. Zaten son yarışında herhalde İstanbul'da koşmuştu. Ondan başarısız kaldı. Kazandığı yarış 1600'dü. Şimdi 1400'e döndü. Yine ön tarafa önüne 1-2 at alıp düzlükte temposunu arttırıp kazanabilir bu safkan. Mesafesine döndüğünü düşünüyorum. Mücahit Bayır da biniyor safkana. 1-2 nolu safkanlardan 3. at olarak önereceğim isim 9 numara Onatkan olacaktır. Daha sonra bu isimden sonra çok geniş oynayanları da isterlerse 6 numara Şeyh Levent'e değerlendirebilirler diyeceğim.
Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında ise 3 numaralı Başar 4. oldu son yarışında. 2 ön gibi dereceyle. Bu yarışta kazanabilir. Özellikle galobunda ayağın kurşun gidip yapmış. Benim ilk at olarak tabii ki yazmasını önereceğim isimlerden biri. Ama bu mesafeleri iyi koşup da kazanan bir 1 numara Sukaya var. Bu safkan da bana göre iddialı olacaktır. Hemen önde giden atların arkasında gidiyor. Bazı daha önceki yarışlarında mesela numara falan da alıyordu ama şimdi bakıyorum yani numarayı veriyor, arkalarında bekleme yapıp virajdan sonra bir anda süratlenip yarışı çalıyor. Çalıp bitirmeye çalışıyor. O yüzden bir numara Sukay'ı da bu yarışa başarı ilk rakip olarak yazmanızı önereceğim. Daha sonra geniş oynayanlar için önereceğim isimler öncelikle 2 numara Gizmo olacaktır. Ve son olarak da Gizmo'ya o gün geçme başarısı gösteremedi ama bugün bakarsınız geçebilir. 6 numaralı Charizard isimli safkan. Bu yarışı da 4 attan geçiyoruz yani çok geniş oynayanlara. Öncelik tabii ki 3-1, daha sonra 2-6. Burada bir de Ceceli ile Memiş Baba kalıyor. Ceceli de hani artık yavaş yavaş toparlamaya başladı ama bakalım bu yarışta da bence bir yarış daha es geçelim diyorum. Biraz daha hafif bir grupta şans vereceğim ona. 6 numara Memiş Baba'yı da her yarış yazdım. O kazandığı birincilikten sonra kötü bir at olduğunu inanmıyorum. Son yarışında da 10 boy startta kaldı, geldi 4. oldu yakınlara. Bakalım bu yarış şans vermeyeceğim. Nasıl koşacak merak ediyorum. İnşallah düzgün çıkıp da gelip bizi de yemez potada. Altıgan'ın 5. ayağı 15 handikap bir dişi yarışı. Bu yarışta da Belenus'un muhtemelen Yazılı'da ön tarafta gidecek isimleri süratlendireceği bir yarış olacak. Ben burada ilk şansı boş göğsüyle ve bana göre bu gruptaki atlardan biraz daha bir tık üstündeki gruplarda koşan son yarışlarındaki 7 numaralı Karma Felsefesi'ne şans vereceğim. Yani burada tek tek kim aslan atarsın derseniz 7 numaralı Karma Felsefesi'ni tek atarım diyeceğim ama yine bu safkana rakip olarak önereceğim iki tane isim var tabii ki. Bunlardan bir tanesi 2 numara Alessandra, bir diğeri de yine son yarışta ikinci olan 4 numara Şuşu olacak. Yani Altıgan'ın 5. ayağında önerim. İlk atım 7 numara Karma Felsefesi. Daha sonra rakip olarak da 2 ve 4 şeklinde önerim olacak 5. ayakta. Günün sonu 15 handikap bir yarış. Dişilere ait kum pistte koşulacak. Sürprize çok açık bir yarış. Özellikle 5 tane isim önereceğim. Birbirine eşit şanslı gördüğüm. Daha sonra da yine çimde koşmamış fakat kumdaki galoplarını çok kolay şekilde yapan, dereceli bir şekilde yapan hatta 4 tane isim var. Bunları da geniş oynayanlara isterlerse sürpriz olarak değerlendirmeleri önereceğim. İlk olarak önereceğim bu 5 at 3 numaralı Azra Göl. Bu safkan son yarışları gayet güzel kum pistte.
Daha sonra 4 numara Angel Split son yarışın çimde kazandı ama kum pistte de çok güzel galoplar yapıyor bu safkan. Kumda da gideceğine inanıyorum. Yine bu iki isimden sonra 7 numaralı Buji son yarışında, yani bu yarış için yaptığı galobunda çok kolaydı. 800 metre galobunda. Daha sonra 8 numara Mi Major son kum yarışı ikinci. Bir de son yarışında bu gruptaki atlarla, mesela Azra Göller'le beraber koştu o gün. Numara götürdü. 14 numara Girl of Sun. Yani bekleme stili var mı bu atın bilmiyorum. Beklerse başarılı olabilir mi ama yani gücünü biraz idareli kullanırsa Azra Göl'ün 3. olduğu yarışta 5. olan Safkan ona geçebilecek kapasiteye sahip bir isim bana göre. 14 numara Girl of Sun'ı da bu 4 atın içine 5. at olarak sığdırmak istedim. Bu 5 isimden sonra sürpriz yapabilecek olan isimler 2 numaralı Tatlı Bahar, 5 numaralı Victor Lab 327 gündür koşmuyor ama galoplarını da gayet rahat bir şekilde yapıyordu. Eğer iyi hazırlandıysa bir yerlerde gelip, yani bu yarışta gelip bir sürpriz yapabilir. Yine bu iki isimden sonra önereceğim isimler 12 numara Peggy Pundi ve 13 numara Keep On Dreaming isimli safkanlar olacak günün son ayağında. Evet, Ankara tahminlerim açık olarak yayınladım yarın için. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun. Akşam Kocaeli tahminlerimi de katıla özel yayınlayacağım. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.